Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Emine. Bugün ne yapacağız biliyor musunuz? Alt komşumun duşakabinindeki kireçleri temizleyeceğim. Birkaç video önce kiracıların yapmış olduğu hatalardan bahsetmiştim. Kendisi de burada kiracı. Bir önceki kiracı sağ olsun, bakın katman gibi kireç. Ben böyle kireç görmedim demiştim. Orada da söyledim. Gerçekten ben böyle kireç görmedim. Ama ben onu ne yaptım? Başarıyla çıkarttım. Yine bir karışım hazırladım. İlk başta şu tarafta ikili şekilde denedim. Baktım ki tam etkiyi almıyor. Yumuşatıcıyla yapmış olduğum duşakabin videosunda çıkartmıyor diyenler, evet böyle katman olmuş kireçte çok uzun süre bekletmeniz gerekiyor. Yumuşatıcıyı sıktıktan sonra nereden baksanız bir saat beklemesi gerekiyor. Süngerle çok fazla olmanız gerekiyor. Bu tarz yakından gösterdiğim zaman anlayacaksınız nasıl bir kireç olduğunu. Etki etmiyor. Sadece bulaşık makine parlatıcısı etki ediyor mu? Hayır, o da etmiyor. Limon tuzu etki ediyor mu? Tek başına. Hayır, o da etki etmiyor. Şimdi ben ne yapacağım? Bunların üçü kireçte çok etkili. Çok etkili olduğu için bulaşık makine parlatıcısının sıvısının su renginde olanı, yumuşatıcı ve limon tuzunu karıştırdım. Buradaki kireçlerin ne kadar çabuk çıkarttığını size anlatamam. Bu kireçler içine işlemiş kireç. Yani artık yer etmiş çünkü senelerin kireci bu. Böyle bir kireci olan varsa bu yapacağım karışım var ya, hemen çıkartıyor. Yani sizler için gerçekten indim ve bunu denedim. Şu an saat kaç biliyor musunuz? dokuz buçuk ona geliyor akşam saati. Anca işten geliyorlar. Ben dedim ki geleceğim bu saatte, dedim çekeceğim onu. Yani bunu gerçekten göstereceğim sizlere. Bakın şimdi ne demek istediğimi yakından çektiğim zaman anlayacaksınız. Ben böyle kireç gerçekten görmedim. Şurası yapmış olduğum yer sadece yumuşatıcı ve parlatıcıyı karıştırdığım yer. Etki etti ama bakın çok yoğun olan yerlerde etki etmedi. Bilerek bıraktım. Hani bu şekilde iki karışımı soran olursa diye böyle bunlar kalıyor. Bunlar ne yaptıysa çıkartamadığı, artık böyle duşakabin kireç çözücüler almış. Onlarla bile çıkartamamış. Bakın duruma. Artık bunlar buraya işlemiş. Yani benim kabinde kireç yok diyenler gerçekten çok haklısınız. Benim kabin bir ay bırakmama rağmen bu şekilde olmuyor. Dedim ki bu senelerin kireci. Bakın ben onu ne yaptım? Tertemiz yaptım. Her tarafını şöyle gösterebilirim sizlere. Hiçbir yerinde kireç kalmadı. Aynı benim duşakabin gibi oldu şu an burası.
<laughs> Ama bakın ya, Allah aşkına bakın, böyle kireç olur mu ya? Neden böyle bu şekilde bırakırsınız bu kireci? Ay bu kızın vallahi bak suçu günahı ne diyorum. Ay ama çok sevindi ya çıkartınca. Ama gerçekten. Ya ben de sevindim çünkü bunu böyle gördükçe baksanıza insan misafir girse banyoya utanır. Şimdi bunu bir güzel temizleyelim. Şimdi biraz aşağıda durmak zorundasınız çünkü evinde bulduğum şeylerle anca böyle kamerayı ayarlayabildim. Ama yine göreceksiniz yani zaten görünmeyecek bir şey değil ki. Böyle boş bir fısfıs şişenin içine bunu karışımı koyacağım. Şimdi burada bir cama ben bir kapak yumuşatıcı, bir kapak bulaşık makine parlatıcısı, göz kararı limon tuzu koydum. Şimdi burada biraz daha fazla yapmam gerekiyor çünkü bu iki kapak var. Bir de burası var, üç tane. Üç tane olduğu için de ben iki ölçü yumuşatıcı, iki ölçü bulaşık makine parlatıcısı, limon tuzunu da yumuşatıcı kapağında yarım koyacağım. Şimdi hepsini göstereceğim. <laughs> Şimdi diyeceksiniz ki yumuşatıcı, yumoş. Bununla ilk yaptığım zaman herkes yumoşun etkisi dedi. Ama ben bunu daha önce de söyledim. Normal bir yumuşatıcı da olur. Sadece sulandırılmış yumuşatıcı da içine su koymayacaksınız. Şimdi ben bu karışımda da içine su koymayacağım. Çünkü etkisini bitiriyor. Su bitirdiği için böyle şeyleri çok kireçli olan yerlerde ya da bundan daha az kireç varsa ne yapmanız gerekiyor? Yumuşatıcıyı sulandırmadan yapmanız gerekiyor. Şimdi bu yumuşatıcıdan markası gerçekten fark etmez. Benim şimdi bu var elimde. Bu indirime girmişti. Yine ondan aldım. İndirimde olmadan alamazsınız ki bu yumoşu. Çok pahalı. Şimdi bundan bakın böyle bir kapak. Çok zorlanacağım ama ne yapayım ya. Bunun içine koydum. Bir kapak daha. Koku oluyor mu diyenler hemen söyleyeyim. Sadece yumuşatıcının kokusu. Limon tuzunun hiçbir şekilde ya da parlatıcının kokusu hiçbir şekilde gelmiyor. Rahatlıkla böyle alerjik astımı tarzı olanlar kendinize göre yumuşatıcı koyduğunuz zaman sizi rahatsız etmeden temizlersiniz. Şimdi bu kapağı baz alıyorum ben. Bakın yumuşatıcı kapağı. Parlatıcıyı koymadan limon tuzunu koyacağım. Üstüne parlatıcıyı ekleyeceğim. Çünkü biraz limon tuzunu eritmesi lazım. Şişede zaten çalkalayacağız. Bakın böyle yarım koydum. Yani şuraya kadar limon tuzu. Şimdi bunun üstüne direkt olarak biraz şunların erimesi için herhangi bir gaz çıkması falan yok. Ben bunları hep bakın dikkat ederim. Hiçbir şey olmuyor çünkü parlatıcı soğuk ya. Soğuk olduğu için limon tuzunu zaten anca ne oluyor biliyor musunuz? İçinde asidini biraz arttırıyorum. Yani bunda zaten asit var ya. Bununla asidi arttırıyoruz. Kireçlere daha çok etki etsin diye. Allah'ım devirmeden yapacağım. Şimdi bu bunun içinde erimedi tabii ki.
Küçülmüş mü? Küçülmüş. Şimdi bir tane daha parlatıcı. Ben çok yere yaptığım için böyle yapıyorum. Taşlarına da yapacağım çünkü taşlarındaki kireçleri de çıkartamıyormuş. Oralara da sıkacağım için hepsini ikişer ölçü koydum. Bakın ikinci bulaşık makine parlatıcısı. Tamamdır. Bakın bu kadar karışım elde ettik. Limon tuzu kalmış biraz. Bunu iyice çalkalamanız gerekiyor ki limon tuzu içinde hani ses çıkartmayacak kadar az az böyle sesi gelecek. Ben bu kireci ineceğim çıkartacağım demedim mi? Yine yaptım karışımımı. Oldu, bu sefer de oldu. Gerçekten yani ilk başta denedim. İki tane denediğim zaman olmayacağını anladım zaten. Ben üçünü birden aşağıya indirdim. Limon tuzunu da aldım, yumuşatıcıyı da aldım, parlatıcıyı da aldım. Dedim ki ederse üçü de etki eder. Çünkü benim kabinde limon tuzu tek başına da çıkartıyor, yumuşatıcı da tek başına çıkartıyor. Parlatıcı zaten tek başına hayli hayli çıkartıyor. Yani onu böyle çok az kireci olanlar tek tek de yapabilir. Bu dediğim gibi bu çok kireç. Kızın her yerini dökmüşler, kırmışlar. Yemin ediyorum kapaklar elimde kalacak diye korkuyorum. O kadar şey ki. Çok kaba kullanılmış. Gerçekten. Taşları maşları da buralardaki siyah taşlar bakın nasıl duruyor. Benimkiler nasıl duruyor? Parlak parlak. Buna bakın mat. Ben ev sahibine dedim ki sen dedim geç içeri. Ben dedim halledeceğim. Gece on ikide çıkar mıyım acaba banyodan? Şeyler falan da ya, musluklar falan da. Allah. İnşallah bu karışım yeter. Yetmezse bir kapak öyle öyle yapacağız. Şimdi nasıl yapacağız biliyor musunuz? Hani yol yol olmaması için, çünkü burada da aynı şekilde yaptım. Mesela bu karışımı sıkıyorsunuz, bırakıyorsunuz ya, bırakmayın. Süngerle sıkma anında yayın onu. Yayın ki bu karışım bu kireçlerin içine işlesin. Oradan gözüküyor mu? Gözükmeyecek gibi değil ki, baksanıza. Nasıl bir şey? Hadi başlıyorum. Eldiven takmıyorum. Eldiven neden takmadığımı her defasında söylüyorum. Eldivenle ellerimin içine girdiği zaman daha çok yara oluyor. Zaten bunda yani yumuşatıcı el kuruluğu yapıyor. Parlatıcı da aynı şekilde el kuruluğu. Limon tuzu da biraz kaşıntı yapabilir ama ben az önce denediğimde hiçbir şey yapmadı. Şimdi bol bol sıkıyorum. Dış kısımlarda da kireç var. Onu az önce de yaptım. Şimdi içe dışa her tarafına uygulayacağım. Bunlar cam görünümlü mika. Şu kabin camları. Yol yol olmasın diye bakın. Giderken yapıyorum. Kirecin gittiğini zaten süngerle hemen anlıyorsunuz. Ama bunu tabii ki ne yapacağım? Bekleteceğim.
Şimdi bakın şuraya kadar kireç gitti. Bunu böyle sürünce bekletiyorum. Süngerle hani çok fazla yormayın kendinizi. Daha sonrasında ne yapacağım biliyor musunuz? Vazelin süreceğim ki hemen kireçlenmesin diye. Şimdi bu tarafa yapalım. Evet, limon tuzundan çok hafif kaşıntı var sadece. Şimdi bu kapakları bekletiyorum. Bakın on beş yirmi dakika bu şekilde bekleteceğim. Zaten şu taraf hani kireçleri görüyorsunuz. Gördüğünüz zaman mesela beklettiğiniz zaman şöyle şöyle yaptığınız zaman o kireçler hemen çıkıyor. Yani siz garantiye alın işinizi, uğraşmamak için, tekrar söyleyeyim, uğraşmamak için bekletin. Yarım saat bekletin. Gerekirse kırk beş dakika bekletin. Ama ben şimdi dediğim gibi çok fazla oyalanamayacağım. <laughs> Çünkü misafirim evde. Ondan dolayı on beş yirmi dakika bekleteceğim. Bu kalan karışımı fayanslara sıkıyorum. Çünkü bakın limon tuzu var içinde. Şimdi siyahlara limon tuzu daha önce de söylemiştim. Beyaz beyaz yapıyor diye. Ama güzel durulandığı zaman o beyazlık olmuyor. Onu da şimdi yine söyleyeyim. Mis gibi yumuşatıcı kokuyor. Karışımı burada bitirdim. Bunu açacağım, böyle komple duvarlara dökeyim. İyice ziyan gitmesin. Zaten kalmamış. Şimdi onu fırçayla yapacağım. Orada zaten şu an sıktığım yerlerde böyle yol yol oldu. İşte o olmasın diye hemen çabuk davranın. Bakın parlıyor. <laughs> Bunları da yaptım. Şimdi böyle bu şekilde bekletiyorum. yirmi dakika sonra geliyorum. Bunları yine hafif süngerle yapıyoruz. Duruluyoruz. Kuruluyoruz. Bitiyor. yirmi dakika kadar ya da yirmi beş dakika kadar beklettim. Süngerle yapmama gerek var mı? Zaten şu an bütün kireçlerin çıktığını görüyorum ama ben her ihtimale karşı süngerle şöyle bir yapayım. Sonra da durulayıp kurulayacağım dediğim gibi. Vazelin isteğe göre sürebilirsiniz. Yani vazelin sürerseniz kireç tutmasını engelliyor. Ben vazelinini de almıştım sanıyorum. Bir yerlerde olması lazım. Onu bulursam süreceğim. Bakalım ilerleyelim, ona göre devam edeceğiz. Bütün kireçler çıkmış. Sessiz konuşuyorum çünkü neden biliyor musunuz? Gece on bir oldu. Buradakiler de çıkmış. Hiçbir beyazlama yok. Dıştan yapalım. Ben ilk defa dış taraftan bu kadar kireç olduğunu gördüm. Ben benim kabinde gerçekten dıştan bu kadar kireç olduğunu hiç görmedim.
Dıştan da durulamak zorundayım. Böyle bir durumda yıkadıktan sonra bizim gider şurada. O yüzden yıkadım. Çok fazla su harcamadan bir şekilde süngerle halletmeye çalıştım. Kurulamanız gerekiyor mu? Evet, kurulamanız gerekiyor. Çekçekle çekebiliyorsanız çekçekle çekin. Düz camlarda. Şimdi bizim bunlar biraz şey olduğu için, çekçekle olmadığı için o yüzden ben bezle hızlıca kurulayacağım. Sonucunu sizlere öyle göstereceğim. Tamamdır. Biraz havalanmasını beklesem mi? Çünkü fayanslar belli olmuyor. Böyle bir durumda vazelini böyle kurulama yapmadan tül parçasıyla ya da süngerin üstüne koyup da yapabilirsiniz. Şimdi ben vazelini bulamıyorum. Vallahi getirdim ama nereye koydum? Bulamadım onu. Şimdi sonucunu göstereyim. Taşlar hala ıslak. Onun öncesinde uzaktan çektim, yakından çekmedim. Çünkü burada amacım benim duşakabin temizliği. Yine bu şekilde bütün kireçleri gitti. Aynı benimki gibi oldu. Bakın musluk bu şekilde. Kabin camları. Kabin camlarına bakın. Öncesini yanına koyacağım. Zaten öncesini unutmanızın imkanı yok. Bu sonrası. Aşağılara kadar tutayım sizlere. Buralar katman katman kireçti. Burayı zaten ilk yaptığım yerde. Burasını iki karışımla yaptığım yerde çıkartmamıştı. Bakın şu an bu durumda. Buralar bu durumda. Şuralar şu durumda. Şu an her yeri parladı. Kirecin K'si bile kalmadı. Şu an hala nemli ama bakın. Yani öncesinle sonrası arasında dünya kadar fark var. Şu an benim duşakabinin <laughs> aynısı oldu. Ay şu kapaklar vallahi elimde kalacak. Artık kireç gitti. Altlara bakın göstereyim. Altlar daha kuru şekilde. Buralar aynı duşakabindeki gibi kireçti. Şuralar da aynı şekildeydi. Buralar kireç kireç beyaz beyazdı bu taşlar. Bakın şu an bu durumda. Oradan beni görebilirsiniz. Uzaktan da göstereyim.
Ay şu an çok mutluyum. Çağırsam herhalde şok olacak kız. Şu an sessiz konuşuyorum çünkü vallahi alt kata gidecek sesim. Gecenin yarısı oldu. Yani bekletmedir vesairedir, ondur bundur derken ama ne yaptık? Kireci temizledik. Böyle çok kireci olanlar için de böyle bir karışım süper oldu. Gerçekten katman gibi kireciniz varsa bu şekilde yapabilirsiniz. Bakın taşlar ilk başladığım zaman nasıldı? Mat mattı. Şimdi parlak parlak. Buraları zaten anlatmama gerek yok. Buralar kireçten gözükmüyordu. Kireç camdı. Yani o şekilde söyleyeyim. Böyle bir şey yoktu. Hiçbir şekilde de arınmıyordu. Her şeyi yapmış, olmamış. Ama ben bu üçlüden çok emindim. Çünkü bu üçlü birleştiği zaman çok güzel bir etki verebileceğini zaten bu duşakabini gördükten sonra emin olmuştum. Yani o şekilde söyleyeyim sizlere. O yüzden zaten üçünü alıp indim aşağıya. Dedim ki etki ederse bu üçü birlikte etki eder. Sizin de dediğim gibi duşakabin bu şekildeyse, çok kireçse, taşlar bu şekildeyse, çok kireçse aynı şekilde ölçüleri eşit şekilde limon tuzunu da ikiye iki koyduğumda yarım koydum. bire bir koyduğumda o kapağın daha hani yarım değil çeyreğini koydum. O şekilde söyleyeyim sizlere. Vallahi sanıyorum benim anlatabileceğim başka bir şey yok. Şu an gerçekten çok mutluyum. Yani kızı bu dertten kurtardığım için çok mutluyum. Bugünlük benden bu kadar. Yeni gelenler kanalıma abone olmayı unutmazsanız beni çok mutlu edersiniz. Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.